Merhaba Baki, bir çay ver.
Hayrola Halim, yorulmuşa benziyorsun.
Aman sen haline şükret be. Yan gelip yatıyorsun. Sabahtan beri koş oraya koş buraya. En az kırk kere gittim geldim ya. Hepsi de acele.
Buyur abi.
Ha.
Evet burada. Tamam, tamam. Muhasebeden seni istiyorlar, aceleymiş.
İşte buyur. Acele olmayan bir iş yoktur zaten. Şu çayı içmeden şuradan şuraya gitmem. Beni emretmişsiniz efendim.
Neredesin be oğlum?
Buradayım efendim.
Hava yollarına gideceksin. İki bilet alıp geleceksin. Ben telefonla haber verdim.
Baş üstüne efendim.
Hadi gazla bakalım.
Tamam efendim.
Hı hı, tamam oldu. Peki, görüşürüz. Peki. Tamam oldu.
Hı?
He, gel buraya. Banka kapanmadan şu parayı çek de bana getiriver.
Hı?
T K elli bir.
Yanınızda çanta var mı?
Ne çantası?
Para çantası.
Heh, var tabii. Kağıt paraları buraya koyarım. Bozuklukları da şuraya koyarım. <laughs>
Kaç para olduğunu biliyor musun?
Bilmem, bakmadım.
otuz iki milyon.
Buna sığmaz mı? Ha?
Bu küçücük cüzdana sığar mı kardeşim?
Torba var. Hep cebimde taşırım. Eve dönerken bir şey lazım olursa diye. Tedarikli olmak iyidir. Hı? Teşekkür ederim.
Hallettin mi?
Tamam.
Aşağıda Akbank var. Bunları yatır, makbuzunu getir bana. Hadi bakayım.
Ee, acaba...
Sallama hadi.
Tamam. Merhaba.
Merhaba. Gazetenin hesabını mı yatacak?
<laughs> Evet maalesef.
Buyurun. Hoş geldin Halim Efendi.
Hoş bulduk usta.
Bir emrin mi var?
Estağfurullah. Emir ne demek? Malum yarın ay başı borcum bir öğreneyim dedim.
Peki. Sıfır, sıfır, bir, sıfır, sekiz, bir. On sekiz bin lira efendim.
O kadar et yemiş miyiz? Amma para be.
Acelesi yok Halim Efendi, sıkma kendini.
Sağ ol. Uf. Hayırlı işler.
Sağ olasın.
Ulan, lan amma et yemişiz ya.
Allah'ım yarabbim ya Resulallah.
Hayırlı işler usta.
Oh, hoş geldin. Bir dakika. Buyurun.
<laughs> Sağ ol. <laughs> Ekmek, e, ekmek, yoğurt, bir de sigara rica etsem.
Bir dakika.
Zahmet oluyor.
Buyurun efendim.
<laughs> Tamam. Bunlarla borcum ne kadar oluyor?
Bir dakika. yirmi beş bin dokuz yüz seksen. Yuvarlak hesap yirmi altı diyelim.
O, o kadar yemiş miyiz? on dört, on sekiz daha yirmi dört, on üç daha elli yedi. Vay anasını, yandık ya. Ama mahvolduk biz bu ay.
Ne oldu Halim Efendi?
İyi, yedi, eh, hesap yapıyordum da. <laughs> İyi akşamlar ustacığım.
Ee, <laughs> güle güle, <laughs> güle güle.
Battık bu ay, battık. Vallahi battık. Bu kadar açılmayacak ya.